Efendim şimdi siyasette bir başka tartışma yaratan bir konu var. Bir düğün. Ankara Cumhuriyet Başsavcısı düğünden sonra bir ziyarete gidiyor. Düğünden saraya ziyaret diye biz de bu şekilde haberini sizinle paylaşıyoruz.
Bu ucube rejimle beraber ülkenin adalet direği tamamen çöktü. Yargı artık sarayın vesayeti altındadır.
Muhalefet Beştepe'den, Cumhurbaşkanlığından yansıyan fotoğrafa yargı vesayet altında adaletin direği çöktü diyerek tepki gösterdi. O karede Cumhurbaşkanı'nın yanındaki isim daha önce Bodrum'da yaptıkları tatil tartışmalarıyla sosyal medyada gündemde olan Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Yüksel Kocaman'la inşaat mühendisi eşi Ayça Dursun'du.
Çok çok sevdiklerimin dahi düğünlerine bu sürede gitmedim. Kendilerini makamıma davet ediyorum. Hediyelerimi de makamımda kendilerine veriyorum.
Artık sıfatlarında cumhuriyet olan savcılar düğünlerini yaptıktan sonra soluğu sarayın huzurunda alıyorlar.
Erdoğan, Savcı Yüksel'in Ankara'nın ünlü otellerinden birinde yapılan nikah törenine katılmadı ama kabineden Milli Eğitim, Adalet, İçişleri Bakanı vardı. Genelkurmay Başkanı, Yargıtay, Danıştay, YSK başkanları da. Savcı Kocaman'ın memleketi Zonguldak'ın yerel basınında yer alan habere göre nikahtan sonra başsavcı ve ailesini Cumhurbaşkanı Erdoğan Beştepe'de kabul etti. Düğün hediyelerini verdi. Gelinin nikahta ve Beştepe'de iki farklı gelinlik giydiği de dikkatlerden kaçmadı.
Bunlar sarayın savcısı olmayı, cumhuriyetin savcısı olmaya tercih ediyorlar.
FETÖ başta olmak üzere önemli soruşturmalarda adı gündemde olan Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Yüksel Kocaman evliliğinden yansıyan karelerle siyasetin gündemini ısıttı.